Hurafelerle doldurdular. Eğitimin ırkçı, gerici ve siyasi cinsiyetçi içeriği, zorunlu din dersleri, okullarda mescit açılması, çocuklarımızın yasa çıkarılarak türbana sokulması gibi uygulamalarıyla muhafazakar toplum inşasına bir tuğla daha koydular. Gerici ve muhafazakar politikalarıyla toplumsal yaşamı denetim altına alarak kadınların bedenlerinden giyimlerine, yaşam biçimlerine, kahkaha atmalarına kadar uzanan baskıcı uygulamalarına devam ediyorlar. Kız çocuklarının eşit eğitim hakları ellerinden alınarak cinsiyet ayrımcı politikalarıyla karma eğitime son vermek istiyorlar. Şimdi de zorunlu din dersini anaokullarına indirecek yeni adımlar atıyorlar. Çocuklarımızı gerici mezhepçi bir kuşatma içerisine almaya çalışıyorlar. Parası olanların özel kolejlere itildiği, yoksulların, işçi ve emekçi çocuklarının ise piyasa denen çarkın dişleri arasında harcandığı bir sistem kuruyorlar. Bu şekilde geleceğimizi teslim almaya çalışıyorlar.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Anaokullarına kadar yerleştireceğiz dedikleri ahlak, çocuklarına para sıfırlatan arsızların yozlaşmış ahlakıdır. A K P iktidarı itaat eden, hırsız ve yolsuzluklarına ses çıkarmayan, ucuz iş gücü olarak kullanılan, daha fazla sömürülen, çocuk yaşta evlendirilen ve yeni çocuk işçiler doğurmaya başlayan bir nesil yaratmayı arzuluyorlar. Bu gidişe izin vermeyeceğiz. Dayatılan ahlaksızlığa suç ortağı olmak, onursuz bir yaşama boyun eğmek zorunda değiliz. Çocuklarımızı orta çağ karanlığına teslim etmeyeceğiz. Çocuklarımız için ayaktayız. İlk barikatı kuruyoruz. Dindar ve kindar bir nesil yaratmak için dayatılan eğitimde gericiliğe izin vermeyeceğiz. Gericiliğe karşı laik için ayaktayız. Saraya ve onların soytarılarına karşı, gericiliğe ve yağmalığa karşı, onların zulmüne, baskısı ve sömürüsüne karşı dayanışmamız, direnişimiz var. Her karanlığın sonunda bir aydınlık vardır.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Hep birlikte Hep Birlikte A K P'nin karanlık gerici düzeninden kurtulacağız. Vicdanı, barışı, özgürlüğü, halkların kardeş olduğu onurlu bir yaşam kuracağız. A K P iktidarının yetiştirmek istediği kindar nesil ise IŞİD neslidir. Nefreti tüm topluma yaymayı hedefliyorlar. Dinler ve mezhepler arasında düşmanlık tohumları atıyorlar. Toplumu bölerek, ayrıştırarak daha kolay yönetebileceklerini biliyorlar. Geçtiğimiz günlerde Paris'te Charlie Hebdo'ya karşı yapılan dinci, gerici saldırıyı lanetliyoruz. A K P zihniyeti de bu katliamı yapanlarla aynı zihniyettedir. Dün ülkemizde, Sivas'ta, bugün Paris'te gerçekleşen katliamların sorumluları A K P'nin eğitimdeki gerici hamleleriyle yaratmaya çalıştığı neslin örneğidir. A K P bu yolla dinci gericilerin katliamlar zincirine yeni halkalar eklemeyi, eklemeyi hedeflemektedir. Buna izin vermeyeceğiz. Bu kanlı planın karşısına dikileceğiz. Çocuklarımızın zihinlerini çöplüğe çeviremeyecekler. Geleceğimizi karanlığa teslim etmeyeceğiz. Bu ülkeyi ve çocuklarımızın geleceğini mezhepçi faşistler, faşistlerin ve hırsızların elinden kurtaracağız. Laik ve bilimsel bir eğitim sistemi için mücadele başlatıyoruz. Bu iktidara bir uyarıdır ve sadece bir başlangıçtır. Zorunlu din dersleri kaldırılana kadar ayaktayız. Zorla İmam Hatip yapılan okullarımızı geri alana kadar ayaktayız. Bizi hiçe sayanlar bilmelidir ki bundan sonra her şey biziz. Sokaksa sokak, boykotsa boykot. Bizi kavgaya davet ediyorlar. Davetleri kabulümüzdür.
Kahrolsun A K P, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun A K P, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun A K P, yaşasın mücadelemiz. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.